Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü eserimiz Azra Kohen'in Fi, Çi, Pi, Aden'den sonra yazmış olduğu Gör Beni adlı eseridir. Eser bin dokuz yüz otuzlu yılların İstanbul'unda geçmekte. Eserdeki kahramanlarımızdan bir tanesi olan Ülkü, babasını ve abisini Kurtuluş Savaşı'nda kaybetmiş. Kurtuluş Savaşı'nın bütün zorluğunu yaşamış, görmüş, içerisinde bulunmuş bir insandır. Ülkü ve ailesi Volpreda apartmanına taşınmasıyla hikaye başlar. Hikayedeki diğer kahramanımız ise Selim'dir. Selim Sadrazam oğludur. Ailesi yıllarca Osmanlı döneminde babası sadrazamlık yapmış. Ailesi sosyetenin gözdesi olmuş. Ama Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte tüm değerlerini kaybetmiş. Yani Cumhuriyet'e karşı bir kin duyan bir insandı. Ve Cumhuriyeti yıkmak için de çeşitli derneklerle organizasyon içerisine giren bir insandır Selim Bey. Selim Bey ve ailesi savaşı, Kurtuluş Savaşı'nı yalılarında oturup savaş gemilerinin boğazdan geçmesinden ibaret olarak görmüşler ve bu şekilde hissetmişlerdir. Hikayedeki Ülkü ve Selim'in hikayesine paralel olarak bir hikaye daha var. Bu da Ülkü'nün kız kardeşi İlmiye ile annesi o, o Selimlerin evinde, Selimlerin konağında aşçılık yapan Orhan'ın hikayesidir. E, İlmiye ve Orhan e, okulda tanışırlar. E, okulda e, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, Harf İnkılabı'ndan sonra özellikle e, eğitim öğretim seferberliğe başlar e, ve e, karma olur e, okullar. Kız ve erkek e, kız ve erkek e, zorunlu bir şekilde karma bir eğitim yapılmakta. Ve bugünkü tabirle seviye sınıfları dediğimiz sınıflarda eğitim görülmektedir. Seviye sınıfları e, yani e, yaşsal değil de daha ziyade belli bir seviyedeki öğrencilerin eğitim gördüğü sınıflardır. Yani on yaşında, dokuz yaşında Ali de, İlmiye'nin kardeşi olan Ali de, Ülkü'nün kardeşi olan Ali de o sınıfta eğitim görürken Orhan da o sınıfta eğitim görmekte. Daha yaşı büyük olanlar da o sınıfta eğitim görmektedir. Eğitim e, hocalarından bir tanesi, dinler tarihi, insanlık tarihi anlatan hocalarından bir tanesi Fred'dir. Fred, Kurtuluş, e, Çanakkale Savaşı'nda oğlunu kaybetmiş ama ülkede e, e, Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde e, hocalık yapmaktadır. Bu e, Sümerler tarihiyle derse giriş yaparlar. E, Sümer medeniyetiyle derse giriş yaparlar. Bu bölüm benim çok ilgimi çekti. Daha ziyade dinler tarihi, insanlık tarihi benim çok ilgimi çekiyordu. Sadece e, bu benim mi ilgimi çekiyor diye düşündüm. Bu yorumları okurken Birçok insanın da bu konuda araştırmalar yaptığına şahit oldum ve o bölümü birçok insanın da çok sevdiğine şahit oldum. Herhalde yeni e, trend dinler tarihi ve insanlık tarihi olacaktı. E, yazar e, Ayşe Arman'la, e, Azra Kohen Ayşe Arman'la yaptığı bir röportajda da yani insanlık tarihi sadece e, savaşlar tarihi değildir, e, medeniyet tarihi de vardır diye belirtmişti. Muhtemelen bundan dolayı da e, medeniyet tarihi ve dinler tarihi üzerinde durmuş olduğunu düşünüyorum. O Fred ders işlerken kendi kendime bu sınıfta olmayı çok isterdim diye düşündüm. Birçok arkadaşın da yorumlarında sonradan onların da aynı şeyi düşündüğüne şahit oldum. Orhan'la e, İlmiye'nin e, ilk e, karşılaşmalarında bir kavga vardır. İlmiye Orhan'ı döver, pataklar ama ilerleyen süreçte arkadaş olurlar, birbirlerine aşık olurlar. Selim'le Ülkü'nün tanışmasında Ülkü apartmana biraz geç gelir. Çünkü babasına ait olan Yakışıklı diye bir at vardır. Onu İstanbul'a getirir, apartmana yakın bir değirmene saklar. Arada sırada ata biner ve e, or, e, Selim de ilk defa onu at sürerken görmüş ve ona aşık olmuştu. Selim'in ailesi e, sosyetik bir aile olduğu için ve annesi özellikle oğlunun e, Ülkü'ye olan duygularını hissettiğinden dolayı romanın e, ilerleyen bölümlerinde yer yer e, bu e, Ülkü'nün ailesini e, küçümseyici hareketlerin içerisine girer. En sonunda, romanın en sonunda e, Ülkü ile Selim e, kavuşurlar. Romanla ilgili olarak e, benim aldığım kısa birkaç notu belirtmek istiyorum. Mesela çok ilginç bulduğum birkaç noktayı belirtmişim ben. E, Rigveda e, en eski din, e, en eski kitap milattan önce bin yedi yüz yılında Hinduizm'de en eski din olarak e, belirtmiş ve bunu araştırmak için bir kenara almışım. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında Irak'ta yirmi iki bin kilit tablet bulundu. Tarihi ve dinleri değiştirecek olan e, bu tabletlerin bazılarına Vatikan el koydu ve e, bir tak, bir bazıları da kayboldu. Bunların hangi tabletler olduğunu ve içerisinde neler olduğunu bilemiyoruz tabii ki. E, istemek, istenmek kadınların zaafıydı, arzulanmak ise hastalıklarıydı. Yine yazarın notları arasında aldığım e, notlar bunlar. Sadece aşkı yaşayanlar başkalarındaki aşkı görebilirler demişti yazar. Ee, İlmiye'nin boynundaki yara Orhan'ın onu görüp İlmiye'nin açıklamasını beklemesiyle ilgili bir cümlesi var. Bu, bu nokta çok hoşuma gitmişti. Yaralarımızı sessizce görenler, sabırla paylaşmamızı bekleyenler gerçek sevdiklerimizdir diyordu yazar. Yine İlmiye'nin e, fularını açıp yarasını Orhan'a sunarken ise çırılçıplak olmadan, tüm kusurlarımızla soyunmadan bir ilişki başlamazdı diye bir betimlede, betimlemede bulunuyor yazar.
E, Sümerlerle başlayıp İndus Vadisi ile bitiriyor romanı bana göre yazar. Burada da şöyle bir cümle kullanıyor. Doğru sadece bir onu değiştirene kadar doğrudur diyor. Yani e, o dönem içerisinde e, Sümer medeniyeti, belki Mısır medeniyetiyle başlayan tarih Sümer medeniyetiyle değişiyor. Sümerleri insanlar öğrendikçe, tabletleri buldukça Mısır medeniyetinin daha yeni, Sümer medeniyetinin çok daha eski olduğunu söylüyor. O dönemde yazar işte İndus Vadisi medeniyetinden bahsediyor ve hala ortaya çıkmadığından bahsediyor. Bugün e, iki binli yıllardan itibaren ise Göbekli Tepe'den bahsediyor insanlık. Bu cümleyi de e, çok doğruluyoruz. Doğru sadece bir onu değiştirene kadar doğrudur cümlesi de kitabın bitiş cümlelerinden bir tanesi oluyor. Ben e, kitabı çok beğendim. E, Azra Kohen'in diğer e, kitaplarını da zamanla beraber e, işleyeceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.